Zerrin Hanım, iyi misiniz? Bir şey mi oldu? Ay kötü haber falan mı aldınız?
Evet.
Hayırdır, ne oldu?
Üvey kızım. Azra.
Ne olmuş ki ona? Ben şimdi yanlış mı anladım Zerrin Hanım? Azra bütün söz takılarını satmış mı yani?
Vallahi öyle. Yani kuyumcu yeni bir parça geldi diye aradı.
Evet.
Fotoğrafı gönderince tanıdım. Görmüştüm çünkü Azra'da daha önce. Ben mücevherden anlarım. Nadide bir parçaydı. Onun için dikkatimi çekmişti.
Ama belki Azra'nınki değildir.
Özel yapımda o hayat. Bilekliği de yanındaymış zaten. Kız resmen bütün takılarını satmış.
Allah Allah. Yani çok enteresan gerçekten. Kimsenin de haberi yok değil mi?
Böyle bir şeyden kimsenin haberi olabilir mi? Aslında benim yerimde başka biri olsa çoktan Cenk'e de Feride'ye de gidip anlatırdı durumu. Ama torunum üzülsün istemiyorum.
Ha. Yok yok, anlatmayın zaten. Ne gerek var da. Yani ben şeye takıldım. Acaba bu Azra ne yaşıyordu kendi kendine? Böyle takıları satacak noktaya kadar geldi.
Vallahi o kısmı beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Ama günün sonunda Cenk bunu bir şekilde öğrenecek. O zaman aralarındaki güven sarsılacak, tartışmalar başlayacak. Yani açıkçası bu yüzden hiç bulaşmak istemiyorum. Hiç.
Ama Serap'a söylersiniz tabii. O sizin kızınız yani. Ondan da saklayacak değilsiniz herhalde.
Yok yok. Hele ona hiç söylemem.
Tövbe yarabbim. Ay kusura bakmayın, gülüyorum Zerrin Hanım ama siz bunu bana niye söylediniz şimdi? Hani yani bana güven duyduğunuzdan değil herhalde.
Üvey kızın değil mi? Bil istedim.
Ha o sebepten. Ha.
Annem nerede?
Çıktı, eczaneye uğrayacakmış. Başı tutmuş birden. Ay ne olduysa kadıncağızı. Ben de çıkıyorum.
Güle güle.
Tekrar döneceğim ama. Yani şefimiz yok. Seni burada yalnız bırakamam.
Yok hiç gerek yok. Ben hallederim.
Sürprizlerim olabilir.
Ay ne saçmalıklar peşindesin yine acaba sen?
Büyük konuşma istersen. Bekle ve gör.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi ben Pandora'nın kutusunu açmaya geldim.
Anlamadım, ne kutusu?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Ben şey istiyorum, böyle tasarım bir şey istiyorum ama özel bir şey olsun. Gerdanlık olabilir, bileklik olabilir, hepsi olur yani.
Son tasarımlarımız bunlar.
Yok, yok böyle bir şey değil istediğim. Bunlar çok ağır.
İnci düşünür müsünüz acaba?
Ah yok, inci de sevmem hiç. Başka ne var?
Yeni sezon tasarımlarımız da burada.
Onları da hiç beğenmedim. Ya siz beni çok iyi anlamadınız bence. Yani ben çok özel bir şey istiyorum. Yani böyle taktığımda herkes şaşırsın yani. Bana göre tasarlanmış gibi. Özel bir parça. Yok mu?
Aslında öyle bir şey var elimde. Var ama bir süre daha elimde tutmayı düşünüyorum. Açıkçası zor durumda olan bir kızcağız rehin bıraktı.
Öyle mi? Neymiş derdi acaba?
İkinci el söz nişan takıları olunca müşteriler pek almak istemiyor. Uğursuzluk sayıyorlar.
Aa ne saçma. Değil mi? Ne alakası var yani? Ben hiç öyle şeyleri takmam vallahi. Siz getirin ben bir bakacağım.
Tabii hemen getiriyorum.